Başlayalım Mr. Gamer herkese merhabalar. Yine Warface çekiyoruz.
Bombayı yanıma attım.
Evet.
Ali bir kişinin beni öldürmesi gerek. 5 dakikaya kadar oyun olacak. Bak bir kişi daha gelecek şimdi.
Tamam gelsin de. Aha adamı gördüm. Çaktırmadan yandan yonayım. Kesin seni gördüm Hamza.
Yuh! Ben bu pompalının. Bir kişi evde, bir kişi de arabanın aşağısındaydı.
Arabadakini gördüm ama. Ha, ulan arabadaki benim lan ya.
Adam öyle bir yere saklandılar ya. Hiç aklına gelmez. Traktörün orasında.
Püh ıskaladım be.
Ya adam kamyon arkasında.
Birileri ateş ediyor sanki ya. Ne oluyor lan?
Oo, nereye kaçıyor?
Ulan Hamza <laughs> oğlum nasıl vurdun ya? İşte buna gıcık yapıyorum bak, görüyor musun? Tavor da güzel ama ya.
Elimdeki tam orada değil ki. AUG A3.
Lan hoş. Of silah gitti be. Bak ya. Iskalıyorum lan her seferinde. Al kafana girsin. Tüh yere düştü lan.
<laughs> Sen mi beni vuracaktın?
Sekti oğlum ya, ne yapayım?
<laughs> Yine indirdik. Ali.
Nereden vuruyorsun lan sen, nereden vuruyorsun?
Mermi bitti. 0.
Nereden vuruyorsun be?
Adam üst katta.
Ya hay Allah'ım ya. Ben de engineer oluyorum lan.
Sen yakın temasta iyisin yine.
İyi.
Bakma oyunda çok kişi yok diye sen öldüremiyorsun. Yoksa sen iyi öldürüyorsun.
Aynen ya.
Ali yine mi sen? Ali öldü. Allah rahmet eylesin.
Sanki arkamdan biri geliyor. Hakikaten geldi. Oh rahatladım ya. Böyle birkaç adam. Aha senin silahı aldım.
Ali aslında ikimiz birlik olabiliriz.
Tamam gel.
Ben eve doğru gireceğim. Ama giremedim.
Merdivende pusu var, mayın kurmuşlar.
Bakıyorum.
İmha ediyorum. Ettim. Ali eve giriyorum. Evde misin?
Evdeyim, merdivende bekliyorum, bak gördün mü?
Tamam.
Gel. Gel gel gel.
Bir dakika şey kurayım. Haber verelim evin yakınlarında olduğunda.
Tamam.
Sen medik miydin?
Medik medik.
Can versene bana.
Veremiyorum ki bak.
Tamam.
Herkes tek ya, veremiyorum. Oo.
Ha, öldü adam. Neyse ben gidip ölüp geleyim.
Niye ki?
Neyse kafama sık ya, canım çok az.
Oh ne güzel.
Geliyorum, merdivenden çıkıyorum. Tam kapının önündeyim, girdim. Evde misin?
Evdeyim evde. Senin silahla oynuyorum. Bomba attı lan biri.
Adam bak merdivenden çıkarken ben de öldüm, o da öldü. Ali evde misin?
Evde evde.
Kamyonun oradayım, sakın vurma, kamyonun önündeyim. Ama bir daha var.
Tamam. O zaman bekle, onu vurup geliyorum.
Benden önce biri yok girmedi. Kapının önündeyim, gireceğim.
Gördüm seni, çatıdayım ben. Bekliyorum, gel gel. Kimse yok. Lan bir
Ya adam kapının önünde geldi geldi. O alt katta Ali merdivenden çıkıyor.
vurdum bile.
Yani geliyorum.
Gel. Geldiğinde söyle.
Bak böyle az kişi olduğunda birbirimizi koruyabiliyoruz. Ali kapının önündeyim. Bir kişi daha var.
Lan.
Ali başkası geldi, merdivenden çıkıyor.
Lan. Lan ben de sen sandım var ya.
Böyle ben geldiğim zaman